Ananı sikeyim, yine başlıyoruz. Amına koyayım. Oh. Ananı bacını sikeyim, yeter artık lol. Ah.
Şey bana sakın kimse... Ah! Ah! Öldüm.
Kanka ona yardım edemiyorum.
O sana geliyor.
Ama içinde oynayabilirim.
Lan oğlum sen geldin mi?
Geldim.
Düz vur, düz vur.
Bir an kafam karıştı bu arada, düz vuramadım.
Arkadaki yarra. Gidiyorum. Pentam var, gel buraya.
Orada bak tipi atıyor.
Gel buraya.
Penta.
Gelsene oğlum.
Senin atacağın elinde.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Kanka.
Ananı sikeyim.
Bak Loris iş yapıyor. Loris iyi. Oğlum en azından 5 yedik sadece. Allah'ım daha ilk yarıyım. Gözüm tuttu galiba. Loris iş yapar dediğim da.
Gel buraya. Gel gel.
Yok
Gel gel gel. Beyefendi verir misiniz lütfen? Pikimi verir misiniz? İlk pik almak istiyorum.
Hayır hayır vermem.
Üstünüze soğuk çay dökerek sizi dövmek istemiyorum lütfen.
Ananı sikim, eğer öyle bir şey olsa var ya psikolojimi sikersin ya. Harbi diyorum amına. Ragnar Lothbrok. Ben bu adama veririm hocam. Sen alma.
Neydi, kaybediyoruz bu arada biliyorsunuz değil mi?
Sardı. Sardı.
Ormanı yakmaya geliyoruz.
Anasını sikmeye geliyoruz bu ormanın. Sardı, ben gidiyorum 1, 2, 3. Sardı.
Gitmeyin diyor amına koyayım.
Sardı sardı.
Bütün ülkenin anasını bu siktim.
Sardı.
Git.
Sardı.
Lan adamlar arkamızda mıydı?
Yok öyle bir şey yok.
Gözüktüler.
Evet adamlar arkamızda bir.
Ananı sikeyim.
Kaç kaç.
Ya siktir, bizim jungle'ın havuzu gitti.
Zaten baktım 2 AP var, değiştirmek var aklımda.
Ya ne oynamak istiyorsan oyna biz değiştiririz.
Ananı sikeyim.
Ben AD'de oynuyorum yani, değişebiliriz. İstediğin gibi takım. Yalnız bir şey diyeyim mi? Bizim ilk oynadığımız o çocuklar vardı ya, onlar iyiydi ha.
Onlar harbi iyiydi bu ara.
Ama onlar da çok şey tryhardlardı.
Olsun.
Sarmıyor.
Targon Dağı neresi hocam?
Kanka Şuruman'ın arka tarafında kalıyor. Şuruman'ın arka tarafında kalıyor yani.
Burhan amına koyarsın.
Dur bekle dur. Sattım sanıyorsun ama.
Keşke sataymışsın.
Keşke sataymışım hakikaten.
İtlik yapacağım. Şerefsizlik yapacağım.
Ama şunu keserim ben.
Oo çok iyi.
Lan! Ne oluyor? Ben nereye geldim? Batu götüne koyayım.
Var ya. Tam düşmana yarar bir şey yapmıştı bu arada.
Nerede Batu? Amına koydum.
Nereye ne yapmadıysa hiçbir şey bilmiyorum.
Hani sen namcık.
O da Batu.
Duhan.
Duhan kim amına koyayım?
Duhan hazır mısın?
Uçur amına kodumun evladını.
Anam koyayım.
5 saniyede kaç tane fake
Oğlum Master ya AFK la var mı?
Hmm.
Alacağım aynen full. Arabada das vedat oltayı attın yakaladın like the fuck.
Bakalım abi. Çaldım ha.
Bunu sikim böyle karakterim ben.
Sen aldım demesen ben sıçratıp gene kesecektim.
Ya aldım dedim, flash atacaktım. Çocuk çok fazla da can doldurdu.
Anlak.
Oğuz.
Oğlum bunun itemlar ne?
Oha bu ne?
O ne ya? Ananı sikeyim Beyza almış gelmiş orospu çocuğu bu ne?
Bu adam Full build amına koyayım.
Anlamam şike var hocam. Şaka gibi. Vallahi bu şaka gibi amına koyayım. Kanka geldin mi? Gerçi sen bir şey yapamazsın buna. Ben Beyz'i koyayım ya. Şeyde değil mi? DC'de değil mi? Serhat. Serhat.
Olsa söverdi zaten şu an.
Niye söylüyorsun lan?
Ejder çaldı.
Ya.
Ya. Amına koyayım ya.
Ya o da niye jungle tutmuyorsunuz ki?
Buna biraz Zoe ölmen garip olmuş ama alırsın ya.
Mantıksız kardeşim. O siktiğimin E skill'i oyundaki en boş skill.
Neyse şu an görüşümüzün olmadığını düşünüyor. Bitir amına koyayım böyle oyunu.
İşte geliyor özel harekat.
Lan bekleyin lan. Bekle lan. Avı yapamadım.
Uç Sera.
Hemen.
Tamam. Oo. Lan ben niye hiçbir şey yapamıyorum? Oğlum. Güzel
Devam et. Hiç problem değil. Support'um burada amına koyayım. Çekecek ama bir anda dodge.
Kanka.
O kadar kötü oynadım.
Kanka. Amına koyayım. Al buraya da klip al. Klip al burayı da. Pasif gitti.
Ne?
Kara gitti.
Pasif.
Oradan nasıl çektin sen beni amına koyayım ya yine? Yine başladık anasını sikeyim ya.
Ne?
Ananı sikeyim.
Sen niye öyle bir şey yaptın?
Kanka ben sen olduğunu
Çok korktum. Çok korktum.
Ananı sikeyim.
Ay flash falan da yok. Ben direkt öldüm diye klavye mouse'u bırakıyorum.
Direkt klip al amına koyayım.
Jax maçı daha kaybetmedim amına.
Çok iyisin be.
Sanki teke tek de kaybettim amına koyayım.
Ben teke tek kaybettim amına koyayım.
Kaybettim. Dive yedim anasını satayım ya.
Gitmemiz lazım.
Hayır bak ona rağmen şu an 3-1
Ben Jax'i 3 kere solo killedikten sonra sikiyordu.
Buraya al kanka.
olmasına rağmen de yine beni kesemeyecek bir süre sonra.
Ananı sikeyim ya. Ah!
Aga, bir süreden sonra full build'deyken Evelynn kesemiyor.
Shift alsın oğlum, ne yapacağız?
Ne girelim?
Tamam.
Orada jungle dediğimde gülen hangi pezevenk?
<laughs>
Allah belanı. Gülüş, ama gülüşü çok iyiydi amına koyayım.
Öyle adamla dalga geçti ya amına koyayım. Ne amına koyayım orada jungle amına koyayım he.
<laughs> Yapıyor öyle.
Ne var arkadaşlar, alt üstü yanlış bir tahmin etmişim.
Oğuzhan o ince gülüşü çok iyiydi. Relax.
Sikimle oynuyorum şu an.
Adam bir canla kaçtı lan.
Ben de diyorum maçı neden kazanıyoruz? Berkan olsa <laughs> oynayamazdı be.
Adamı siki kendisinden iyi oynuyor. Gülsem mi üzülsem mi bilemedim.
Oğlum niye üzüleceksin lan?
Hocam ne bileyim 3 saattir şey klavyeye nasıl değiyor?
3 mü olmuş?
<laughs>
Bu arada bu el ve ne yaparız? Aynı mı? Yok lan ekolar gerçi.
Aynı oğlum aynı. Bak bak ekolar bak tek atacağım. Eko Hunter silah. Ya siktir.
Kilasın topun baylar. Aa.
Kazandı. Al başına.
Ayakkabın nerede lan senin?
Ayakkabısız oynuyorum oğlum ben. Çaktırma yine aklıma geldi.
<laughs> Camide çalın.
Oğlum. Tamamdır. Şimdi Jax alabilirim.
Vay be, hayatımda çok şey değişti amına koyayım. Oğlum yarın son sınav. Büte kalmazsam dua edin büte kalmayayım. 30 gün boyunca sadece Irelia oynayacağım.
Okey inşallah
Allah ne olur bir tek.
İnşallah bir tek alırsın. İnşallah bir tek alır Allah'ım.
Ucundan duydum. Ne dedi o? Bir dakika bir daha söyleyin bana.
Lucian'ın ultisi yok.
Ama çok yani çok basic hatalar yapıyoruz.
Aha.
O yüzden sinirim bozuluyor.
Assassin Trash.
Assassin Trash mi? Niye canım az ki?
Canı az oğlum. Ultisi de yok.
Oy izle o zaman ananı sikeyim.
Bir de Zenk'in de ultisi yok.
Ananı sikeyim.
Hadi.
Ha.